Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Ben Hasret Kantarcıoğlu, kameraman arkadaşım Mustafa Baltay ile bugün Kapalı Çarşı'dayız. Son zamanlarda e, şehrimize gelmiş olan gurbetçi vatandaşlarımızın ekonomiye ne kadar katkı sağladığını, Kapalı Çarşı'da hareketliliğin olup olmadığını sorduk. Bakalım cevaplar neler? E, gurbetçi vatandaşlarımızın Elazığ'a, memleketine geri dönmesi sizi ne kadar etkiledi? İşleriniz oluyor mu?
İşlerimiz, e, gurbetçi vatandaşlar bu yıl biraz geç geldiler.
Evet.
Oradaki okullar biraz geç kapanmış.
Hı hı.
E tabii haliyle bizi etkiliyor yani. Bütün esnafı da etkiliyor. Yani A'dan Z'ye bütün esnafı etkiliyor. Zaten e, piyasa biraz durgun.
Evet.
Herkes gurbetçileri bekliyor.
Hı hı.
Gurbetçilerin sezonu da bu iki ay, Ağustos, Eylül.
Evet.
Tabii etkiliyor.
Yani baktığımızda çarşıda müthiş bir kalabalık var. Bunu e, gurbetçi vatandaşlarımıza bağlayabilir miyiz?
Tabii hem e, Avrupa'dan gelenler hem de yerli e, vatandaşlar, tatile gelenler okuldan dolayı, işte memleketini gezmeye gelenler.
Hı hı. Evet.
E, gelen boş gitmiyor yani, bir şeyler alıyor memleket özleminden dolayı, yöresel ürünlerden alıyor.
Hı hı.
Tabii işleri de etkiliyor.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ya ekonomik olarak tabii bir katkı sağladı bize ama e, geçen senelere göre bu sene fazla bir rağbet yok, göremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü hani geçen sene atıyorum kırk bin turist gelmişse bu sene hemen hemen yarı yarıya. Çünkü piyasa akışından belli yani, fark ediyoruz. Etkiliyor bizi tabii.
Yani sizin için buruk geçtiğini mi söylüyorsunuz?
Aynen buruk geçiyor şu an ama tam belli değil yani, henüz on on beş gün içinde belli olur. Daha gelen giden olacak. O zaman belli olur.
Gurbetli vatandaşlarımızın da Türkiye genelinde olduğu gibi dünya genelinde de ekonominin ne kadar kötü olduğunu biliyoruz. Gerçekten de bu sene gurbetçilerimiz üç beş günlüğüne gelip tekrardan yurtlarına dönmeye çalışıyor. İnsanlar kendilerine bütçelerini ayırıyor ama geldikleri zaman ekonominin ne kadar yüksek, ne kadar kötü olduğunu gördükleri zaman ya burası ne kadar pahalı deyip artık kapalı çarşıya uğramayan Almancılarımız var diyebilirim size.
Yani daha önceki yıllara nazaran nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu sene çok kötü. Daha önceki yıllara göre çok çok iyiyiz ama bu sene gerçekten de ekonomi çok kötü. Artık insanların alım gücü de kalmadı. Almancılarımız bile kendilerini ona göre ayarlıyor. Bahçeden ve bağdan gelmiyorlar.
Yani kapalı çarşının esnafını yüzde yüz et- hatta yüzde yüz elli etkiledi desek daha güz- düzgün olur. Çünkü e, zaten kapalı çarşının üç umudu vardır. Bir Ramazan bayramı, Kurban bayramı, bir de gurbetçiler. Bu sene yine de gurbetçilerin gelişi gerçekten esnaf adına mutluluğu verici bir ha- e, zamandır, bir andır. E, esnaflar da bunu tadını çıkarıyor. Yani herkes mutlu.
Yani size göre e, gurbetçi vatandaşlarımız kapalı çarşıya geliyor. Çünkü bazı e, esnaf arkadaşlarınız hani işlerin çok iyi olmadığını söylüyor. Geçen yıllara nazaran daha az olduğunu söylüyor da o yüzden.
Yok, bu sene geçen seneden hatta biraz daha böyle e, işlerin yoğun geçtiğini söyleyebiliriz. Gerçekten e, gurbetçilerimiz aslında gelişti, gidişleri bizi daha çok etkiliyor. Ama yine burada olmaları bile yani esnaf e, açısından büyük bir etkendir.
Bizim Harput Dibek zaten Türkiye'nin seksen bir vilayetine, vilayetine gönderimimiz var. Marka olarak tescilli markasını almış. Şu anda en tutulan marka olarak Tüm gurbetçilerimize tavsiye ediyoruz.
Peki gurbetçi vatandaşlarımız talep gösteriyor mu dibek kahvesine ya da götürmek isteyen oluyor mu?
Evet. Çok oluyor. Hem e, Harput dibek hem de orcik götürüyor.
Hı hı.
Bunun yanında hediyelik, lokum, mokum çeşitlerimiz her şey mevcut.
Satışlar üzerinde tabii ki güzel etkileri oluyor. Hani hem satışlar yükseliyor hem ekonomi canlanıyor. Ee, onun dışında e, gurbetçilerin faydası oluyor yani.
Ee, daha önceki işte sor, röportaj yaptığımız esnaf arkadaşlarınız bu yıl daha az e, geldiklerini söylüyor. Daha az hareketlilik olduğunu söylüyor.
Yok, geçen hemen hemen aynı yani, fark eden bir şey olmuyor fazla.
Hı hı, siz aynı olduğunu düşünüyorsunuz. Peki teşekkür ederim.
Evet, aynı.